Hacı Canlar kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize selamlar olsun. Mutfağımın halini görün, benim halimi görün. Bugün ne Refik durdu ne Ali Yağız durdu. Resmen beni mahvettiler. Refik biberonları kırdı. Patlıcanları almış şöyle kemiriyor. Bugün hiçbir kahvaltı bile yapmadım bacıcanlar. Hiçbir şey yemedim. Yiyemedim. Canım da istemiyor. Hala tokum böyle. Refik'e yaptım bir şeyler yedi. Akşam oldu artık. Saat altı mı beş mi beş buçuk mu ne? Bezlerim Kloraklı bezin için, şey suyun içindeydi. Onları yıkadım.
Şunu şurada ekmek kovası yapacağım. Ekmekleri içine koyacağım. Kabakları kavuracağım. Selam verdim mi onu bile hatırlamıyorum. Herkese selamlar olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bacıcanlarım, yorumlarınızı unutmayın. İzlemeye başladığınız an beğenileri, yorumları yaparsanız çok sevinirim. Şimdi bacıcanlar, ben bir şunları makineye yerleştireyim. Tangur tungur olmasın size. Ondan sonra şunları bir halledeyim. Şöyle Ali Yavuz'u unuttum. Refik de sakinleşti. Şeyine, koltuğun üstüne yattı. Çizgi film izliyor. Ben bunu elimde yıkayayım da. Kaan bununla su içmesini çok seviyor, büyük diye.
Yemin ederim var ya, Refik Ayaz'dan daha beter. Şimdi beş dakikada Beşiktaş hepsini halledeceğim bacıcanlar. Kabaklarımı doğradım bacıcanlar. Altına iki tane soğan doğradım. Bol soğanlı güzel oluyor bu. Şöyle kabaklarımı da doğradım. Kavuracağım. Yanına da bol naneli bir cacık taze sarımsak getirmiştim ya köyden. Onunla beraber köy ekmeğiyle beraber yiyeceğiz. Gelin buyurun yiyelim.
Her şey büyük oldu.
Dikkat et Refik. Kırmadan dikkat et, dikkatli oyna.
Her şey büyük oldu.
Şey. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi canlar, Kaan'ın.
Anne.
Heh.
Doktor kapısını açmıyor.
Tamam geliyorum. Çamaşır sereceğim zaten, bekle.
Ne aç? Bu konuda. Ha?
Kaç.
Anne.
Açacağım, bekle diyorum bak. Bir dakika bekle.
Ya anne aç. Ya bak aç. Nerede? Nerede ben? Nerede? Nerede ben adamım? Hiç böyle bir pesemek tatlım demedim anne. La la
Bırak Refik.
Ben açacağım. Bakayım şuraya koydum. Bak, bakayım, bakayım. Bakayım anne.
Yoğurt, salatalık, nane,
Bak, başka. Başka.
tuz, sarımsak.
Bakayım.
Çırptım, çırptım, çırptım. Ondan sonra su.
Ben, ben başlayacağım. Ben başlayacağım.
Karıştır. Yavaş.
La la la.
Kaç git. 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 Sen beni bıktırdın artık Refik. Bıktırdın artık Refik beni sen. Bile bile yapıyor ya.
Ha?
Bile bile yapıyor ya. Bile bile yapıyor ya.
Ne yapıyorsun abi? Mahalle birbirine gidiyor. Siz duymuyor musunuz?
Kim?
Kavga var mı?
Niye?
Hadi ya baba, hadi aç bakayım bu balgamı.
Dur oğlum dur da. Millet deli sanacak seni.
Ha?
O havada ceket.
Baba hadi bakayım.
Aç oğlum hangi bitti artık.
Kim niye?
Ya bakacağım.
Ya. Ne lazım oğlum?
Kimse. Kimse baba.
He?
Kimse.
Hani karşıda çocuk var ya.
Onun yanına kim öldüydü?
Ekmeğimizi almış.
Anne.
Ömer. Hazır gittik ya. Ama.
Ekler almış. Çerez almış. Dondurma almış. Bir de kendine sigara almış. Enerji içeceği almış. Böyle hacı canlar, ben çamaşırlarım var, onları sereyim. Çok sıcak. Şunları dolaba koyayım.
Baba.
Bak baban neler almış. Görüyor musun?
En sevdiğim.
Yiyeceğim mi değil mi?
Ne?
Sonra yemekten sonra.
Ne bu? Ne bu?
<laughs> İşte sana da hepimize almış anne.
Bana. Kaç tane bakayım içinde?
Yemeğimizi yiyelim. Üç tane.
Bakayım. Sayayım mı? Çilekli, vişneli, çikolatalı, kakaolu.
Vişne. Çikolata. Evet.
Bak anne.
Hocamın kesesine bereket. Allah'ım çok versin. Çok. Çok herkese de bize de çok versin Yaradan'ım.
Bakın bu ne?
Koy annem bunu da buraya. Hadi.
Aa koşuyor var anne koşuyor.
Böyle enerji içeceği alıyor kendine. İşten gelince içiyor bacıcanlar. Çünkü çok yoruluyor.
Efekt geçiyor
İşi ağır. He, Refik de içiyor.
Anne.
Anneciğim.
Bak, iki dakika ver. Beni dışarı çıkarsa.
Tamam babana söyle açsın balkonu. Balkondan mı çıkacağız? Aşağı mı ineceğiz?
Yok. Aşağı. Baba. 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 Baba.
Yaprak geçti yaprakçı. Kapının önünde.
Baba.
Bekle, bağırma. Lavaboya girmiştir, bekle.
Ya ya baba.
He?
Yok.
Tamam bekle, bağırma anneciğim.
Ya baba. Baba.
Bardak kırılmasın. Öf, çok sıcak. Soğuk soğuk diyorduk. Şimdi sıcaklar başladı. Şöyle yaprak aldım. Şunu. Hmm. Sinek, minik minik sinek dolu balkon. Böyle bacıcanlar. Kilosu yüz elli milyon ya. Bu ne anam ya. Bu sene ne yaprak basılır ne bir şey olur. Yarım kilo aldım. O da Refik istiyor diye aldım. Bunları suya basayım. İlaçlı çünkü. Belli. Bayağı bir ilaçlı. Onları suya basayım. İnşallah sarmayı düşünüyorum ama bakalım.
Anne.
Heh. Bacılar, ben çamaşırlarımı sereyim. Geliyorum hemen. Bacıcanlarım. Dişçiye gittim. yirmilik dişim vardı. Çok ağrı yapıyordu. Biraz da çürümüş. Onu çektiler. Şu an çekildi. Halkapınar'dayım. Burası Halkapınar. Otobüs bekliyorum. Eve gidiyorum. Çocuklar annemde. Annem babam bende. Ee, ben de dişimi çektirdim. Eve gidiyorum. Ee, diğer bir hastaneden randevu almıştım ben dişim için. Ameliyat oldum diye yapmadılar. Yani bir sene geçmesi lazım dediler. Burada da ameliyatımı iyice hani ne oldu ne bitti araştırdılar. Bu diğer hastanede, dişimin çekildiği hastanede. Öyle korkulacak bir şey yok, dişimle bir alakası yok dediler. Dişimi çektiler. Ee, o dişimin olmayan yerine de bir hafta sonra tekrar randevu alıp gel dedi. Ee, dişlerini bir temizleyelim. Ondan sonra da seni şeye yönlendireceğim. Protez, diş proteze yönlendireceğim dedi. Bakalım inşallah o da olur bacıcanlarım. Öyle işte size dedim hem şuraları bir çekeyim. Burası İzmir Halkapınar. Böyle.
Bir kanıyor bacıcanlar, bir kanıyor, görmeniz lazım. Çok kötü. yirmilik diş. Üstteydi. yirmilik üstte vardı. O çürümüş, çektiler. Altlarda da var ama çürük değil. Ee, bir sıkıntı yok dedi. Bakalım şimdilik onları yaptıracağım hacı canlarım. Otobüsü bekliyorum. Geldi o da. beş yüz altmış dört. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.